13 Haziran ve bahçedeki çiçeklerin bir kısmı tohum yaptı. Bir kısmı da tüm güzelliklerini sergiliyorlar. Bunlardan bir tanesi de balon çiçeği. Balon çiçeği denmesinin sebebi bu. Yıldız şeklinde olan çiçekleri kenarlarından kapalı oluyor tomurcukken. Tomurcuk hali bir bohçaya, balona benzediği için balon çiçeği demişler. Tam bir görsel şenlik. Ebru sanatını hatırlatıyor bana. Bazı ülkelerde çevreyi yeşillendirmek zorunluymuş. Bunu duyunca şaşırdım. Çünkü bizim ülkemizde bazı kişiler yeşillendirmeden rahatsız oluyorlar. Elbette ağacı savunan, çiçeği seven, kaldırımda bitmiş otların hakkını savunan güzel ve iyi insanlar da var. Ama büyük bir çoğunluğu ağacı, yeşili sevmek yerine daha çok rant ve betonarme evleri seviyor. Kalıcı bir ülke politikası olursa elbette ki herkes üretici modunda olacak. Artık çiçek yetiştirmenin bir kısıtlaması yok. 80 metrekare alanlarda bile küçücük balkonlarda devasa bahçeler yetiştirilebiliyor. Yine bu noktada kentsel mimari çok önemli. Sık sık insanların aklına şu soru geliyor. Tamam, siz balkon bahçeciliği yapıyorsunuz da bu balkonlar ne kadar dayanıklı? Normal balkon standartlarında değil bunlar. Sadece işte sundurma gibi yapılıyor. Balkon statüsünde değil birçok balkon diyorlar. Hatta İstanbul'da bir balkon yarışmada birinci olmuştu. Ağaçlar vardı, asmalar, büyük sarmaşıklar. Bu balkon bu ağırlığı taşımaz diyorlardı. Kentler inşa edilirken işte sokak hayvanlarına uygun mu? Etrafa zarar verici bir özelliği var mı? Nitelik ve nicelik açısından dolu mu, uygun mu? Ve yeşil üretimi kaldırabilir mi? Buna dayanıklı mı diye sorgulanmalı ve üretim buna göre yapılmalı. Şimdi çok güzel bir güneş ışığı var ve balon çiçeği de çok güzel açıyor. İşin ilginç tarafı bazı Asya ülkelerinde bu yemek olarak kullanılıyormuş. Kökü ve bitkinin üst kısmı. Bu kadar güzel bir şey yiyemem herhalde. Ama sabahleyin kuş seslerinin arasında bu güzelliği izlemek inanılmaz bir terapi.